2023 baştan başladı. 2023 tekrardan şimdi Portekiz'de yapılacak bir dünya şampiyonası var. İnşallah herkes oraya gidebilmek için, bayrağı temsil edebilmek için onun için mücadele veriyor. Bu 2023'ün ilk ayağıydı. Urfa'da yapıldı. 3 tane maç yaptık. Çok şükür 3 maç 3 knockout yaptık. Tabii dışarıdan her şey kolay görünebilir ama bunun bir süreci vardı. Ya 2 ay, 2,5 ay çok iyi hazırlandık. Çok iyi diyet yaptık. 8-9 kilo düştük. Onun peşine maçlara gittik. 3 tane maç yaptık. Hepsi kıran kırana geçti. Ama çok şükür yine iyi olan kazandı. Türkiye şampiyonu oldum. 2023'ün Türkiye şampiyonasında şampiyon olarak ilk ayağı tam puanla bitirdik. Şimdi bunun iki tane daha ayağı var. Bir tanesi İstanbul'da TÜYAP'ta yapılacak. Orada da bütün dünyadan bir sürü insan gelecek. İşte atıyorum dünyanın her yerinden, İspanya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan vesaire. Bu ikinci ay olacak. O da Dünya Kupası olacak İstanbul'da TÜYAP'ta. İnşallah orada da şampiyon olursak zaten üçüncü maç biraz daha formalite olmuş oluyor. O da Mardin'de yapılacak. Bu üç maçın sonunda da inşallah Portekiz'de Dünya Şampiyonası'nda ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim. 2022 Türkiye şampiyonu, 2022 Avrupa şampiyonu olduk. Şimdi 2023 hedefimiz tabii ki dünya şampiyonluğu. İnşallah 2023'te de Türkiye şampiyonu olduk. Şimdi amacımız Portekiz'de yapılacak. Bu iki maçtan sonra, bu ayaklardan sonra Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi, bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı okutmak, en iyi şekilde temsil etmek. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bu süreçte iyi çalışıyoruz. Hakkını veriyoruz. İnşallah darısı dünya şampiyonluğuna diyelim.
Sol.